Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz karizmatik görüntüsüyle muhteşem görüntüler verdi ve ben de bu, bu görüntüleri sizler için muhteşem bir video haline getirerek sizlere sunuyorum. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un moda dünyasından sizler için en güzel fotoları toplamaya çalışıyorum ve sizler için en güzel görüntüleri bir video halinde sizlere sunuyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı da unutmayın. Alp Navruz'la ilgili en yeni haberleri anında bilmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.